Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de bir dakika arkadaşlar. Crazy Painting Lady oynayacağız arkadaşlar. Bu mobil serilerimizin ilk bölümü arkadaşlar. Bu oyun şöyle bu oyun arkadaşlar. Böyle oynamak için dokunuyorsunuz. Sonra böyle bir şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Sonra da şuradaki gördüğünüz çizgiye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sonra diğer bölüme geçiyoruz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayın arkadaşlar. Ben oynadım. Şu anda ikinci leveldeyim ya da üçüncü bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kazandık. Bir kesin yapmıştım burayı. Tamamen olmamıştı. Ve işletme yaşamayacak arkadaşlar. Çok kötü bir şey bu. Oyunda reklam var. Bayağı bir reklam var. Bir de sadece böyle wow var arkadaşlar. Çok komik değil mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ki demek anlamı. Evet. Yine aynı yer. Kırdık arkadaşlar uçağı. Yine aynı yer ya. <sighs> Mesafe diyor. Evet arkadaşlar. Geçin diyor. Ben geçmiyorum. Böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, yapalım. K. Manzara K. Çatı K. Havuz K. Dı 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 dı. Okey. Dı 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 dı. Yes. Sonraki seviye. Bu ne ya? Terbiye. Bu ne? Böyle uçak yoktu bizim orada. Bizim askerler böyle uçak kullan... Şaka, böyle uçak kullanıyor. Beyazın ama. Bu ne? GTA 5'e mi geldik biz? O ne GTA 5? Ama nerede ki? Neredeyse bizim araba delirdi mi? Sanırım evet. Bizim araba diyelim. Aha. Biz oraya kadar. Bu değil, bundan bir şey olmaz arkadaşlar. Biz de diyorum. Bu muydu? Dur, nerede ki? En solda, tamam. Hanım.
Ben oraya nasıl gideyim? Yine aynı yere geldik. Ben oraya gidemem ya. Zor. Gitmek zor. Bunu al. Tamam. Git şimdi. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Your. Yere gel zaman sen burası many crazy your turn. Gidiyoruz arkadaşlar. Kırdın kırdın. Biraz daha gitseydi olurdu. Çok olurdu. O kadar da verme yani. 5000 tane var, yeter olur. Çünkü bize 5000 lira lazım. Diğeri sende kalsın. Koçum sen dokunmuşsun yemetin. Geleceğim. Dedim ki. He bugün. Vallahi yedim. He. Size bir şey paylaşmak isterim. Evet arkadaşlar, bunu paylaşmak isterim size. Ana kırıldı. Al kırdın kırdın. İstediğine sığdın. Evet arkadaşlar, indirme zamanı. K. İndiriyoruz arkadaşlar. Videomuz buraya kadar, hepinize bay bay.